Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu benim ilk videom. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar eğer bunları yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Yani ilk videomun hatırına bir lütfen like atarsınız. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar bu bölümde size yani yüz elli tane kalp, yani yüz elli demeyeyim de kalp çoğaltmayı göstereceğim. Böyle kapak fotoğrafından gördüğünüz gibi bir tane komut giriyoruz. Bu komut sayesinde böyle kalplerimiz daha çoğalıyor. İşte böyle bölümler kısa olacak tabi ama bu bölümlerde işte böyle komut bloğuyla neler yapılır falan filan, böyle Minecraft'ta, Minecraft dışında falan böyle. Mesela telefondan YouTube'a videosuna kapak fotoğrafı nasıl yapılır veya işte YouTube videosu çekmek için, yani edit yapmak için ne, ne hangi uygulamaları kullanmalıyız? Şey, Minecraft haritasını bir arkadaşımızla nasıl paylaşırız? Minecraft'taki komutlar falan böyle göstereceğim. O zaman lafı uzatmadan bence yani başlayalım. Şimdi şu slash için yapıyorsun işte. Sonra yazıyorsunuz effect at, dur boşluk, at p de diyebilirsiniz, c de diyebilirsiniz. S olunca siz oluyorsunuz. P olunca en yakındaki oyuncu oluyor. Bunu söyleyeyim. O yüzden ben S diyeceğim. En yakın P desem de olur. Fark etmez. Ama herkes P yapıyordur diye C yapacağım. Dur. Effect at C at C. Sonra dur, o değildi. Bir dakika dur. Biraz bir düşüneyim, neydi lan? Arkadaşlar hatırladım. Bir kağıda yazmıştım, o kağıda baktım. H bir dakika. H Effect at C H at. Bakın en üstte çıktı H alt boost diye. Alt alttan tire boost. Ben mesela e, bunun kaç olduğunu bilmiyorum. Bu kadar saniye istiyorum ben. iki yüz elli kalp istiyorum ben.
En son yazdığınız işte şey, kaç kalp istediğiniz. Gördüğünüz gibi hani modsuz komutla yaptık bunu. Ee, bir G moda geçelim. Yani bakın bunun süresi G moda geçmeden de gözüküyor tabi de. Şöyle bir göstermek istiyorum. Altın elma yiyeceğim. Ki canım tam tam dolsun işte. Hızlı dolsun. Yani ben niye kekeliyle konuşuyorum? Ayarlar. Hı, hayatta kalmaya geç. Böyle yiyince daha hızlı doluyor. Da çok uzun sürüyor. Neyse. Yani neyse arkadaşlar, işte alın size hızlı kalp şeysi. Bekleyeceksiniz tabi biraz da. Bir dakika, beklemeden yapmanın bir komutu da vardı. Bir dakika, ben onu bir yazayım. Komutçu Effect Red Effect Atsi ya da at p diyelim. Rager. Bakın en üstte çıktı. Narration şöyle boşluk bırak iki yüz elli. Hadi bakayım. Şimdi hızlıca gördüğünüz gibi doluyor yani. Komutları girerseniz sıkıntı olmaz. Yani güzel bence bu komut. Minecraft'ta böyle bir şey gelmesi iyi olmuş. Yani sürekli altın elmayla dolduramazdık. Değil mi? Ama cidden çok güzel olmuş. Neyse o zaman arkadaşlar. Bir dakika ben evet. Hayatta kalmadığım bir an sanırım uçabiliyorum. O zaman arkadaşlar bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın. Bu sayede daha çok bu tarzda videolar gelecek ve ailemize katılabilirsiniz. Hoşçakalın o zaman ve bay bay.